Galatasaray'ın kendi sahasında Ankaragücü'ne bir sıfır mağluması Fenerbahçe'ye ümidini tekrar açıyor. Fenerbahçe tıklım tıklım Mithat Paşa stadında Eskişehirspor'la karşı karşıya geliyor. Fenerbahçeli taraftarlar son derece ümitli ve takımlarını alkışlıyorlar. İki takım kaptanı Kamuran ve Nedim ortada. Maç başlıyor. Maçı Nihat Özbirgül, Talat Tokat ve Yılgör Öktem yönetiyorlar. Fenerbahçe Yavuz Levent Serkan, Selim Ercan Yılmaz, Ogün Ziya, Nedim Fuat Zeki tertibinde. Buna mukabil Eskişehirspor, Mümin Abdurrahman Faik, Kamuran İsmail Süreyya, Küçük İsmail Mustafa Doğan, Vahap Halil şeklinde. Sol taraftan bir orta seyrediyoruz. Kale sahası karıştı fakat direğin yanından avuta çıktı. Eskişehirsporlara mukabelede bulunuyor şimdi Fenerbahçeliler. Ceza sahasına kadar geliyor fakat İsmail kafayla bırakmıyor. İsmail'in gönderdiği topu Ziya kapıyor. Ziya hemen yanındaki Selim'e veriyor. Selim kaydı kaydı iki Eskişehirsporlu'nun ortasından derinlemesine bir pas. Faik bırakmadı. Bulunduğu yerde döndü, çekti topu ve ileride bekleyen arkadaşına göndereceği yerde yine Selim kaptı. Selimler Eskişehirsporlar aldılar ve korner. Korner atışı sağ taraftan kullanıldı. Kaleci Mümin çıktı, vurdu yumruğu. Top ters tarafa doğru geliyor ama Vahap yetişti ve böylece bir tehlikeyi önledi Vahap. Vahap kendi arkadaşlarına doğru uzatıyor. İsmail de santraf İsmail ortasını yaptı, derinlemesine bir pas. Sol taraftan doğru gidiyor top ve Yavuz bırakıyor. Out. Kaleci Yavuz aldı topu ve sol taraftan tekrar oyuna soktu. Fenerbahçe'nin bir hatanı seyrederken vurdu Fuat ve gol. on birinci dakikada beklenmedik bir anda Fuat sol taraftan vurdu ve bir sıfır galip durumda Fenerbahçe. Fenerbahçe bir, Eskişehirspor sıfır. Hiç umulmadık bir anda Fuat'ın soldan nefis şutu ters taraftan filelere takıldı. Eskişehirsporların şimdi mücadelesi devam ediyor. Serkan'ın önünde kafayla indireyim derken topu kornere uzattı. Korner atışını yaptı Eskişehirsporlar. Ceza sahasında yine karıştı ve ceza sahasının bir hayli dışına kadar çıktıktan sonra kaptan Nedim tarafından top alındı. Nedim'den gelen top Fuat'ı buldu. O biraz önce golü atan futbolcu Fuat'ı. Orta çizgiyi geçti Fuat. Bakınıyor etrafına doğru. Derinlemesine bir pas uzattı hemen yanındaki arkadaşına o günde. O gün yaptı pasını fakat korner. Korner atışı derhal kullanılıyor sağ taraftan. Ceza sahasına geldi, sekti top. Yine Fenerbahçeli forvetlerin ayağından dışarıya çıktı. Avut atışını kullandılar ve orta yuvarlığa kadar indi meşin yuvarlak. Kafalardan sekiyor ve orta çizginin bir iki metre kadar içerisinde Doğan'da. Doğan Yılmaz mücadelesini seyrediyoruz. Çekti Doğan topu, hemen yanındaki arkadaşına verecekken araya giren Fuat topu tekrar kaptı. Fuat günün yıldızı ve sol taraftan kaymakta olan Zeki'ye doğru uzatıyor. Olmuyor top. Taca. Taçtan tekrar Zeki'ye geliyor. Ceza sahasında Fenerbahçeliler, Mustafa kapıyor topu. Mustafa çekti topu dışarıya doğru götürdü ve ilk devrenin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Fenerbahçe bir sıfır galip durumda. Eskişehirspor oyunu katiyen bırakmıyor. Ve işte sol taraftan bir atak oldu. Levent çekti topu. Ve doğru Fuat'a. Fuat bastı topa, çekti hemen yanındaki arkadaşı Nedim'e. Nedim çalımını attı karşısındaki Faik'e. Derinlemesine bir pas uzattı. Sağ taraftan yine kayarken Fenerbahçeliler top Fuat'ı buluyor. Fuat'ı da Süreyya adım adım takip ediyor. O güne pasını veriyor ama offside. Açık offside belirli.
Sağ taraftan bir orta olabilir şimdi. Top Eskişehirsporlu Halil'de. Yaptı ortasını, sola doğru geldi. Kafalara uzandı, Doğan vurdu ve gol! Evet. Son anda sol taraftan, yani sağdan sola, soldan da ortaya gelen topu Doğan sert bir hamleyle kırkıncı dakikada gönderdi ve böylece Fenerbahçe Eskişehirspor şu anda bir bir durumda. Sağ taraftan bir atak daha gitti ve korner. Korner atışı kullanılıyor Ziya tarafından. Fenerbahçeliler ümitlerini henüz yitirmiş değiller. Zira maçın daha bir ikinci devresi var. Ve ilk devre böyle bitiyor. Fenerbahçe bir, Eskişehirspor bir. İkinci yarıya aynı şekilde başlıyor takımlar ve top şu anda Eskişehirsporlar'da. Vahap son derece emin kendinden geriye doğru çekti. Orta çizginin bir hayli gerisindeydi. Pas yaptılar. Kamuran Faik paslaşmasına Fenerbahçeler müsaade etmeyeceklerdi. Fakat Kamuran topu tekrar aldı. Hemen arkadaşlarına doğru uzattı. Orta çizginin bir iki metre kadar gerisinde Fenerbahçeler kaptılar. Ziya'da. Ziya hemen sol taraftan inmekte olan Serkan'a verecekti. Oraya yetişen Nedim kaptı topu. Kaptan Nedim de aldı şimdi, ortasını yaptı. Fuat'a doğru verdi. Fuat ceza sahasının bir iki metre kadar dışında. Yuvarlandı yere. Bir hareket var mı? Nihat Özbirgül devam diyor ve top şimdi Eskişehirsporlardan Kamuran'ın ayağından orta yuvarlakta bulunan diğer Eskişehirsporlara geliyor. Sol taraftan kırmızı şimşeklerin bir atağını seyredecektik, olmadı. Serkan topu derhal kesti, hemen Ziya'ya verdi. Ziya'nın uzaktan attığı şut direğin bir hayli uzağından dışarıya çıktı. Orta çizginin bir iki metre kadar gerisinde Fenerbahçelilerde top. Aldılar topu sarı lacivertler, çekiyorlar topu, aynı yerde döndürüyorlar. Bu arada oyundaki güçleri, yani inisiyatifleri de zaman zaman azalıyor. Eskişehirsporlar daha belirli bir baskıya aldılar. Bakalım bu atak ne olacak? O gün de çekti topu karşı karşıya vurdu, fakat nereye vurdu? Direğin beş metre kadar yanından avuta çıktı. Mümin'in uzun degajmanı. Müsabaka bir bir berabere. on birinci dakikada Fuat, kırkıncı dakikada da Doğan kaydetti golleri. Fenerbahçe için şampiyonlukta önemli fırsatlardan birisi bu. Zira bir gün önce Galatasaray Ankara Gücü'ne iki puan birden kaybetti. Fenerbahçe bugün maçı alırsa puanları eş olacak. Fakat bakalım Fenerbahçe maçı kazanabilecek mi? Zira Eskişehirsporlar gayet şuurlu. Sağ taraftan bir atak daha. Görüldüğü gibi top dışarıda son buldu. Ve korner. Korner atışı yapıldı, kale sahası karıştı. Kafalarda sekiyor ve Eskişehirsporlar bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar. Fenerbahçelilerin bir atağını daha seyrediyoruz. İşte son derece münasip durumdaydı yine Fenerbahçe forveti ve topu ayağından uzaklaştırdı Fuat. Böylece de önemli bir gol fırsatını bu defa Fuat kaçırmış oldu. Sol taraftan bir şut ve Mümin'den korner. Korner atışı kullanılıyor. Mithat Paşa Stadı tıklım tıklım dolu. Bütün heyecanlı seyirci Mithat Paşa Stadı'na gelmiş durumda. Ve sağdan bir faul atışı seyrediyoruz. Ceza sahasının bir hayli dışında kesildi top. Vahap da, Vahap aldı. Şöyle bulunduğu yerde geriye doğru döndü. Selim de kendisini adım adım takip ediyor ama evet, netice aynı. Fenerbahçe bir, Eskişehirspor bir.